Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Gerçek Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz iyisinizdir inşallah. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Bana yazın, sorularınızı sorun ve falımı sonuna kadar izleyin. Gerçek Fal Dünyası kanalıma aboneliklerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Niyetlerimizi tutalım, dileklerimizi tutalım. Bugün sizler için bakacağım tarot falında platoniksiz karşılıksız aşklar için, platonik karşılıksız aşklar için tarot falı bakıyorum arkadaşlar. İnşallah hepimize hayırlı olur ve sizlere inşallah yardımcı olabiliriz arkadaşlar. Ve bu şekilde de kartlarımızı karıştırdık. Şöyle ben deste açılımı yaparak kartlarımı çekmek istiyorum arkadaşlar. Bugün bu şekilde bakmak istiyorum. Şöyle yapalım. Ve niyetlerimizi, dileklerimizi tutalım arkadaşlar. İçten olarak ve kalben niyetlenelim. Bu sizler için özel olan bir faldır. Ve inşallah niyetlerinizi içinizden her defa geçiriyorsunuzdur arkadaşlar. Ben sizler için enişten dileklerimle niyetlenip konsantre oluyorum. Sizler de bu şekilde yaparsanız çok güzel olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi kartlarımızın enerjisini alalım ve ondan sonra da açılıma başlayacağız arkadaşlar. Platonik karşılıksız aşklar için tarot falımızı açmaya başlıyoruz. Evet. Burada düşüncede arkadaşlar güçlü ve çekici bir arkadaşımız var ve bu arkadaşımızın içinde yaşadığı ve düşündüğü bir aşk var. Bu aşkta arkadaşımız kendini yalnız hissediyor fakat içinde kopan fırtınayı kimseye açıklayamıyor arkadaşlar. Bunun içinde mücadele ediyor. Bu arkadaşımızın düşünceleri ve Mücadelesi inşallah boşa çıkmayacak. Kendisi çok kararlı ve güzel bir hayat düşünen bir arkadaşımız ve otoriter bir arkadaşımız. Bu arkadaşımızın yaşadığı platonik aşk gün yüzüne çıkacak. Fakat bu hemen olmayacak. Birkaç ay, belki 6-7 ay diyebiliriz ki bu arkadaşımız içinde saklayacak ve bu aşk bu şekilde yaşamaya devam edecek. Ki arkadaşımızın yaşadığı aşkta yasaklar da var. Bu yasaklar da sanırım arkadaşımızı çekiyor ve bunun için de bu aşkın üstüne çok fazla gidiyor arkadaşlar. Ve kendisi açılmayı çok istiyor fakat bu istek ve arzu kalbinde saklı kalıyor arkadaşlar. Ve bu arkadaşımız bu platonik aşkı yaşayarak bazı sıkıntılar ve üzüntüler geçirerek kendisi açılmayı düşünecek. Fakat açıldığı zaman bu kendisine biraz ters tepecek arkadaşlar. Çünkü kişi başka biriyle bir beraberlik yaşıyor ve mutlu ve çekici bir kişi bu arkadaşlar. Ve çok çok böyle güzel demeyelim fakat çok alımlı kendisi ve şöyle diyelim bunu, tatlı dilli, güler yüzlü ve bunun içinde konuştuğu zaman da sözü çok dinlenilen, sohbeti güzel bir arkadaşımız bu. Bu arkadaşımızın çevresinde bazı arkadaş, dost bildiği kişiler de var. Bunlar da ona karşı biraz ilgi duyuyorlar arkadaşlar. Şöyle kartımızı kaldıralım ve burada da bu arkadaşımızın maddiyat olarak olan sıkıntısı da gün yüzüne çıkacak ve bunun da çabası içerisinde bazı engebeli ve Sevgisi içine gömülecek olarak biraz mücadele verecek. Çünkü arkadaşımızın maddi sıkıntıları ortaya çıkacak. Şu an yok. Fakat bir zaman sonra bunu yaşayacak arkadaşımız ve bunu yaşadığı zaman da kendisi hiç beklemediği için biraz şoka uğrayacak arkadaşlar. Şöyle 5. kartımızı da açalım. Burada da büyücü olarak görülüyor ve bu büyücüde de asasını kaldırdığı zaman bazı şeyleri yoluna koyabileceğini düşünüyor ve bu asayı kaldırdığı zaman aşkı da işi de ikisini de birbirine bağlamak istiyor arkadaşlar ve platonik olan aşkını gerçeğe dökmeyi düşünüyor ve bunun sonsuz olmasını istiyor. Fakat bu sonsuzluk biraz çok zor görülüyor arkadaşlar. Fakat kendisine bir tılsım görülüyor. Bu tılsım da arkadaşımızı çok etkileyecek görülüyor ve inşallah bu soğuklukla vazgeçmeyi düşünür mü bilmiyorum şu an. Fakat vazgeçerse de hayatına çok farklı ve onu daha çok sahiplenecek birisi girecek arkadaşlar. Fakat bu arkadaşımızın bu içinde yaşadığı aşk çok da unutulacak gibi görülmüyor. Evet. Arkadaşlar, bu yaşadığı platonik aşkı bu arkadaşımız içine gömüyor ve bunu hiçbir zaman unutmayacak gibi görülüyor. Ve hayatına girecek bir başkasıyla bir arkadaşlık süreci ve biraz da maddi sıkıntılar görülüyor. Fakat bu arkadaşlık süreci içerisinde maddiyatını da düzeltecek olan bu arkadaşımızın içinde, kalbinde gömülü olan bu aşkı sanki böyle içimde bir yara var, kanıyor gibi laflar edecek kendisi. O yarasını kapatamayacak arkadaşlar. Ve burada gördüğümüz Bu arkadaşımız bayağı bir yara almış olarak görülüyor. Arkadaşlar burada bir yansıma var. Bu arkadaşımız karşı tarafa geçerek kendini o aşık olduğu kişinin yerine koyarak bazı düşünceler yapacak. Bu yansımada açılıp açılmama kararını vermeye çalışacak ve bazı düşüncelerden geçtiği bazı süreçlerden sonra açılmaya karar verecek arkadaşımız arkadaşlar. Ve bu arkadaşımız açılacak. <coughs> Pardon. Ve arkadaşlar burada gördüğümüz bu arkadaşımız bu aşkına diyelim açıldıktan sonra farklı bir süreç yaşamaya başlayacak ve bu süreçte de kendini tartalamaya ve bir terazi kurmaya başlayacak. Bunun haklı mıyım, haksız mıyım gibi tartalarken bazı hayallere dalacak kendisi ve bu hayalleri de gerçeğe çevirmeye çalışacak arkadaşlar. Bu arada arkadaşımız biraz fazla hayal kuruyor ve gerçekleşebilecek şeylerin bayağı bir dışında hayalleri var arkadaşımızın. Ve inşallah bu hayallerini de gerçekleştirir diyelim arkadaşlar. Burada bu arkadaşımızın kararı kesin olacak ve bu kartımız bunları destekliyor. Fakat olumsuzlukları ortadan kaldırmaya ve her şeyi olumlu hale getirmeyi düşünen bir arkadaşımız olacak. Bu arkadaşımız maddiyatını da düzeltecek ve maneviyatını da düzeltecek arkadaşlar. Fakat bu içindeki gömülü olan aşkını gün yüzüne çıkaracak. Fakat gün yüzüne çıkardığı zaman burada bir toparlama yapıyoruz arkadaşlar. Bir tılsım olayı yaşayacak. Bu bir soğutma. Karşı taraf kendisini Çok da hani gönüllü olarak isteyecek görmüyoruz. Bunun için de bir tılsım, bir soğukluk görüyoruz burada arkadaşlar. Ve bu soğukluktan sonra arkadaşımızda biraz uzaklaşma görüyoruz ve belli bir zaman uzak kalarak bir yansıma, bir düşünce ve acaba haklı mı, haksız mı, haklı mıyım düşünceleriyle biraz zaman geçirdikten sonra kendince başka hayallere dalacak ve kurduğu hayaller biraz gerçeğin çok dışında olacak arkadaşlar. Fakat arkadaşımız daha sonrası bu şeyleri aşacak. Maddi durumu da düzene girecek arkadaşlar. Fakat aşkının platonik kaldığını görüyoruz arkadaşlar. Ve bu arkadaşımızın kendince yapmak istediği çok farklı şeyler olacak arkadaşlar. Arkadaşlar ben 3 kart daha buradan çekmek istiyorum. Ve şöyle yapacağım. Düşüncelere bakmak istiyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, burada düşüncelerini önüne koyup bazı yükleri sırtına vuran bir arkadaşımız var ve maddiyatını düzeltecek. Hayatına da bir başkası girecek. Bunu da platonik olarak sevenler var arkadaşlar. Ve bu platonik aşklarda genelde içinde kanamalar olur, insanın yarası olur ve bunlar da evet arkadaşlar, kartlarımız birbirini destekliyor ve evet, düşünceler gün yüzüne çıkacak. Kişiler birbirine, kişi karşısındakine açılacak ve bu açılmada inşallah her şey hayra bağlanır arkadaşlar. Ve sizleri seviyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve bana yazın. Gerçek Fal Dünyası kanalıma aboneliklerinizi bekliyorum. Benim için çok önemli arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'ın selameti başınıza olsun.